Tavuklar Eminde kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle neler yaptık, neler yapacağız, bahçemizde son durum nedir onlardan bahsedeceğim. Şimdi birlikte bahçemize geçelim. Gurkumuz ne yapmış? Makinemizdeki yumurtalar ne olmuş? Civcivler çıktı mı, çıkmadı mı? Habeşler ne durumda? Genel bir kontrol yapalım. Arkadaşlar şurada iki tane bir hasta hayvanımız var. Biri Brahma, şu gördüğünüz gibi. Bunlarla özel ilgilenme yapıyoruz. İğneleri var. Onları yapacağız. Şurada gurkumuz çıktı arkadaşlar. Bakın. Şöyle yapalım. Fazla yaklaşmayalım. 14 tane yavrusu var. Görüyorsunuz. 14 yavrulu gurkumuz. Yavrularını gezdirmeye çıkardım. Gayet sağlıklılar. Sıkıntı yok. Anaçlarımız bu şekilde. Birazdan yeni aldığım o ikinci el servo makinesine yumurta yüklemesi yapacağız. Arkadaşlar. Bakın. Habeşimiz burada. Habeşlerimiz. Arkada silverlarımız ve kellerimiz. Fizanlarımız burada. Bahçede son durum gayet normal arkadaşlar. Hiçbir sıkıntı yok çok şükür. Şu bir kümese girelim. Kümeste şeyi unuttum. Onu kaldırayım. Kümeste şu çuvalı unutmuştum. Çuvalı gece kapatıyorum arkadaşlar. Bunun içine kimse girmesin diye. Tavuklardan. Şöyle. Folluklar pisleniyor çünkü. Şöyle yaptık. Bakın. Folluklarımız gayet iyi. Bu çamdan yapmıştık hatırlıyorsanız. Yumurtalar artık kırılmıyor. Evet, geçelim. Bugün çok işimiz var. İnanılmaz işimiz var. Şimdi servo makinemizi çalıştırdık. Bir de şey sipariş verdim arkadaşlar. Bu kalibrasyon cihazı sipariş verdim. Şu servonun yumurta yükleyeceğimiz şey, fakat yumurta çıkım aşamasında şunun üstü açık olduğundan, şöyle göstereyim. Üstü açık olduğundan civcivlerin buradan düşme ihtimali var. Buna şöyle bir kapak gibi bir şey yapacağız arkadaşlar. Bir ölçüm alacağım.
Sonrasında devam edelim. Arkadaşlar biliyorsunuz yumurtaları benim anaçlarımın devamı olan bir arkadaştan alıyordum. Ve yalnız bir tık pahalı gelmeye başladı. Hem daha uygun hem de daha kaliteli bir anaç buldum. Biraz benim bulunduğum yere 3 saatlik bir mesafede fakat değdi. Şimdi yumurtalarını ilk defa açacağım. Bakalım neler çıkacak. O mavi yumurta da var. Güzel. O bayağı iyi. Çok iyi. Bu da aynı yerde farklı bir arkadaş. Bu da Atax cinsi, Tinted cinsi ve Ligorin cinsi yumurtalar. Bunlar biraz daha yumurtalık isteyenler, yumurta verimi yüksek olsun isteyenler. Şunlar biraz daha görsel olsun isteyenler için hazırlamış olduğum yumurtalar arkadaşlar. Bir de şöyle var. Bu da ayrı bir yerden aldığım. Bu da aynı. Bu da yumurta cinsi. Genelde yumurta verimi için istiyorlar. Görsel için istedikleri bunlar ve benim kendi anaçlarımdan koyacağız. Bakalım arkadaşlar bunlardan nasıl yumurta, nasıl civciv çıkacak bakalım göreceğiz. Arkadaşlar bu makinemizde 180 tane, bu makinemizde de 30 tane yumurta vardı. Şimdi bu makinemiz biraz pis. Bunu hiç temizlemedik. Bu tertemiz. Buradaki yumurtaları sepete alıp çıkıma alacağız artık buradaki makineye. Bakalım ne olacak? Kaç tane çıkacak? 2-3 gün sonra belli olacak. Gelişmelerden haberdar olmak için videomu beğenmeyi, abone olmayı unutmayınız. Ayrıca bu Çimuka için arkadaşlar, bu Çimuka makineler için garantisi devam ettiği için Çimuka'dan bir kablo sipariş verdim. Sensör, yani bir kablo arkadaki sensöre takıyorsunuz. Cihazın kalibrasyonuna bakacağız. Çimuka'yı arayacağım. Bugün cumartesi, belki açık olmayabilir. Pazartesi ararım, sorun değil. Bir bakacağız bakalım makinede kalibrasyonda sıkıntı var mı? Çünkü bayağı yüksek verim alıyorken bir tık verim düştü. Kalibrasyonu kontrol etmem lazım. Şimdi buradaki yumurtaları buna aktarmak için viyolleri çıkaralım. Makinemizi durdurduk arkadaşlar. Şöyle kapağını açalım. Bakın şuradan başlayarak viyolleri alacağız. Ama bu 3 taneyi karıştırmamamız lazım. Ona da şu üstteki 3 taneyi karıştırmamamız lazım. Onları da bir ayar çekeceğiz. Şöyle kapatalım. Şu 3 tane şurada dursun. Bunlar maviciler arkadaşlar. Bakın şurada yumurta çatlamış.
Şimdi şu makineye kapatıyoruz. Şurada da var yumurta. Şunları da alalım. Şöyle. Şu makineyi şöyle koyalım. Şunu bir ayarlayalım. Unutmadan bu sıcaklığı ayarlamamız lazım. Nemi de ayarlayalım. Nemi de 70'lere getirelim. Şöyle. Şurada sepette dünden kalan civcivlerimiz var, görüyorsunuz. Şu ölmek üzere. Şuradaki. Arkadaşlar bakın. Birinci makinemize şöyle yükledik. Bu makinemiz tamam. Bu makinemiz artık çıkıma alıyoruz bu makinemizi. Artık çıkımda ne çıkacak bakıp göreceğiz. Şimdi bu makinemiz şöyle. Bu makinemizi de açayım. Bakın bu makinemiz de böyle görüyorsunuz. Buna da arkadaşlar şeyi koyacağız. Yeni yüklediğimiz yumurtaları koyacağız. Arkadaşlar sıra bizim getirdiğimiz yumurtaları şu viyollere dizmekte. Viyolleri dizilimi önceden göstermiştim. Bu yüzden bir daha göstermiyorum. Şimdi bu viyollere dizelim. Sonrasında görüşürüz.
Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi servo için yumurtalarımızı hazırladık. Ve çumuka için viyollerimiz hazır. Şimdi yüklemesini yapacağız.
Makinemizi şöylece doldurduk arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şimdi çalıştırıyoruz.
Arkadaşlar servo makinemize de yumurtalarımızı attık. Şöyle göstereyim size. Toplamda bu servo makinesi 125'lik ama nedense 99 tane aldırabildim. Bilen arkadaşlar varsa yoruma gelirse uygun olur arkadaşlar. Nasıl yapacağımızla ilgili. Yani ilk defa kullandığım için tam çözemedim servoyu. Çimuka'ya alışığız. Şöyle nemi 57. İdeal bir nemde. Şu an için bir sıkıntı yok. Allah'ın izniyle 21 gün sonra bakalım çıkarsa şey yapacağız. Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadardı. Umarım videomu beğenmeyi, abone olmayı unutmazsınız. Kanalımız yeni. Hepinize selam ve sevgilerle.